Daha akşam bekleyeyim. Gelin kepçe getir, kimse gelmedi.
Çocuklarım içeride yanıyor cayır cayır.
Bizde burada 7 kişi var.
Bir tane yetkili yok mu burada? Yok mu?
Hem oldu hem yani ya.
Akşamdır beri, gecedir beri bekliyor.
Abla burada affedersin bir beklemiyor da bir bok olmaz. Burada kepçe gidiyor mu? Durdurak. Zoruna dinlettirek.
Bir tane yer. Gelmiyorlar işte, gelmiyorlar, gelmiyorlar. Çocuklar içeride yavrularım. Kimse kurtaran yok, yetkili yok, yok.
Ya bu nasıl ya? 7 kişi bekleyeyim. Belki adam yeşi. Şimdi oldu hem oldu hem yeşi ya.
Gel oğlum gel. Gel bizimkiler.
Ya asbestle ilgili ölçüm yapılabilir. Yani her bina ile ilgili yapmak gerekmiyor ama bölgesel olarak burada asbest ne kadar var, buna dair ölçüm yapılabilir. Dediğiniz doğru tabii, ilk anda bu kurtarma faaliyetinin içerisinde kimsenin asbesti düşünecek hali yoktu ama bu enkazla bir yandan uğraşmaya da devam edeceğiz. Yani insanlar bir taraftan soluyorlar. Mesela bakın işte diyelim ki Antakya'da sokaklar çok dar, yıkım olduğu yerde duruyor o atmosfer diyelim. Ama Maraş'ta geniş bir açık alan yıkıldığı için yani rüzgar esiyor ve o toz toprak yani kilometre karelik bir alanı belki böyle dolaşıp gidiyor. Yani bunlarla ilgili ölçüm yapılması gerekiyor. Önlem alınması gerekiyor ve o enkazın nereye taşınacağıyla ilgili kararların buna göre verilmesi gerekiyor. Mesela işte yeraltı suyu olan, suya karışabilecek sıkıntılı alanlara falan taşınmaması gerekiyor. Yani bunun yer seçimi çok kritik. Bahsettiğiniz yapıları gidip kolon kesme durumu var mı yok mu inceleme şansımız olmadı Antep'teki.
Kahramanmaraş merkezi gerçekleşen iki deprem sonrası yaklaşık 6 ve Hatay'da ince ve depremlere yardım faaliyetlerine katılma fırsatı buldum. Bu sırada yaptığım izlenimler gerçekten bizim öğrendiğimizin de yani hem eğitim alanında hem de pratikte iş alanında öğrendiğimiz çoğu şeyin çok ötesine geçen görüntülerdi maalesef. Şimdi asbest denilen malzeme aslında inşaat alanında konuşmak gerekirse binaların izolasyonu veya çeşitli işte elektrik ya da ısınma gibi borularda kullanılan aslında bir lif, bir yalıtım malzemesi olabilir ya da işte bizim eternit dediğimiz çeşitli çatı malzemelerinde Ya da sıvada bile genellikle rastlanan ve 1980 öncesi yapılan çoğu binada da aslında mevcut olduğunu tespit ettiğimiz bir malzeme, güçlü bir malzeme. İnşaatlarda çok sık kullanılıyor. Ve aynı zamanda kanserojen bir malzeme. Solunum yoluyla vücuda girdiği zaman akciğer kanserine kadar yol açan çok önemli bir ve dünyada da yasaklanmış, hem çıkarılması hem kullanılması yasaklanmış malzeme. Şimdi Hatay'da ve yıkımın gerçekleştirdiği diğer 9 ilde bu yıkımlardan kaynaklı mutlaka asbest liflerinin havaya yayıldığını söyleyebiliriz. Teori açısından konuşmak gerekirse hem ağır hasarlı ya da orta hasarlı olarak tespit edilmiş yıkım kararı verilen binalarda hem de mevcut enkazlarda asbest ayrılıp ayrı bir şekilde bertaraf edilmesi gerekir. Ancak bu teoride yapılabilecek bir şey. Pratiğe baktığımız zaman özellikle benim bulunduğum Hatay ilinde, Antakya merkezde yıkım sayılarının çok olması bunun yapılabilmesini mümkün kılmıyor maalesef. Çünkü şu an hala enkaz altında canlılardan bahsederken, şu anda hala devletin oraya yardımları götürmedeki koordinasyonsuzluğundan bahsederken bir de oradaki mevcut enkazlardan asbest temizlensin gibi bir söylem, bu gerçeğe uygun bir söylem olmaz. Bakın tekrar söylüyorum. Teoride evet yapılması gerekir. Enkaz alanındaki asbestli malzemelerin oradan uzaklaştırılması gerekir. Ancak pratikteki uygulama, çünkü yıkım sayısı çok fazla, inanılmaz boyutlarda bir yıkım var. Türkiye'de ne bunu temizleyebilecek sayıda asbest söküm uzmanı ya da asbest söküm çalışanı bulmak mümkün değil. Burada en doğru çözüm şunu söyleyebiliriz. Oradaki hem arama kurtarma faaliyetlerinde bulunan personel hem de enkaz alanında çalışma yapacak personelin FFP3 maskelerini takması, eğer bulunabiliyorsa da arazözlerle yıkım esnasında sulama yapılması gerekir. Bunun dışında söylenebilecek her söz gerçekle uygun olmaz. Giden insanlar da söylemlerime hak vereceklerdir. Çünkü yıkımın boyutu çok fazla. Daha ufak çaplı bir yıkım olsa ya da daha ufak çaplı bir orta ya da ağır hasarlı bina sayımız olsa belki o binalardaki asbestli malzemenin uzaklaştırılması, enkazdaki asbestli malzemenin eternitin vesaire uzaklaştırılmasını söyleyip tartışabilirdik. Bunun kavgasını da verebilirdik. Ama çok büyük boyutlardaki bir yıkımda ki bu kadar yetersizlik, koordinasyonsuz olduğu bir ortamdan bahsediyoruz. Bu atıkların buradan uzaklaştırılması, bu söylem gerçekçi bir söylem olmaz. Bunun dışında çok pratik çözümler var. İnsanlar en azından asbeste maruziyetini azaltacak şekilde, tekrar söylüyorum, oradaki çalışanların ve hatta yıkım esnasında bölgede çadır kent ya da konteyner kent varsa orada ikamet eden depremzedeleri de dahil olmak üzere herkese FFP3 toz maskesinin dağıtılması gerek ve yıkım esnası etrafında da görevli olmayan herkesi uzaklaştırıp maskelerini taktırıp eğer bulunabiliyorsa arazözlerle bir sulama, yani basit bir enkaz üstüne su dökerek toz çıkmasının engellenmesi gerekir. Bunun dışında Dediğim gibi teoriyle pratiğin çakıştığı bir süreçten geçiyoruz. Halk sağlığı açısından en doğru yöntem toz maskesi ve sulama yöntemleri, tozun bastırılmasıdır. Yani şu şöyle, asbest zaten biraz önce bahsettiğim gibi dünyada hem çıkarılması hem de kullanılması yasaklanmış bir malzeme. Ve inşaatlarda da çok sık rastladığımız bir malzeme. Bugün İstanbul'daki kentsel dönüşümlerde, kentsel dönüşüme giren binalarda çoğu binadan olmasa da 80 öncesi yapılmış olan binaların belli bir oranında biz asbeste rastlıyoruz. Kullanım sıklığı çok fazla çünkü çok dayanıklı bir malzeme olduğu için inşaat malzemelerinde çok kullanılmış. Ancak solunum yoluyla vücuda geçtiği zaman kansere yol açan kanserojen bir madde. Zaten bu yüzden Dünya Sağlık Örgütü tarafından yasaklanmış. Hem madeni açıdan çıkartılması hem de bu tür inşaat malzemelerinde kullanılması yasaklanmış bir malzeme. Solunum süresiyle de alakalı ve akut etkisi var. Yani bugün hemen soludunuz, ertesi gün ya da bir ay sonra ya da 5 ay sonra hemen sizde etki göstermiyor ama ilerleyen yıllarda 20 ile 30 yıl arasında sağlık etkili bilim insanları tarafından kanıtlanmış. Yani bir akciğer zarı kanseri, akciğer kanseri gibi çeşitli maalesef hastalıklara yol açıyor. Şimdi orada kendi gözlemlerimde de gördüğüm üzere özellikle Antakya merkezi bir toz bulutu içerisinde, gidenler de bana hak verecektir. Yani inanılmaz bir toz var çünkü inanılmaz bir derecede yıkım var. Sadece ilk gün yağmur yağmış ve depremin ertesi günlerinde gündüzleri özellikle nispeten açık bir hava var. Akşamları soğuk olsa da ve bu tozu dağıtabilecek rüzgar vesaireye rastlanmıyor. Dolayısıyla o kentteki tozun içerisinde asbest liflerinin olması muhtemel. Dolayısıyla orada kalan depremzedeler, orada çalışan arama kurtarma personelleri, orada çalışan askerinden polisine kadar tüm kamu görevlilerinin böyle bir riskin altında olduğunu söylemek yanlış olmaz. Dolayısıyla bunun etkilerinin oradaki soluma ya da bulunma oranıyla da orantılı olduğunu söyleyerek ilerleyen dönemlerde bu tip hastalıkların çıkmasını zaten bilim insanları, Türk Tabipler Birliği, akademisyenler günlerdir söylüyorlar. Deprem sonrası asbest tehlikesine dikkat edilmiş diye. Ama koruyucu önlemlerle, basit koruyucu önlemlerle bunun önüne geçilebilir. Yani çünkü solunum yoluyla alınan bu liflerin engelleme yolu da en etkili yolu bu toz maskelerinden kullanmak olarak söyleyebilirim.